Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Lounge paket arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Bu videoda biraz farklı olarak içini değineceğim, içini inceleyeceğim arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde iç konforunu, tasarımını anlatacağız. Klimasını, her şeyine değineceğim arkadaşlar. Yakıt performansını, dış görünüşünü tavsiye eder miyim? 8 aydır bu arabayı kullanıyorum. Bunlara anlatacağız inşallah. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız eğer gerçekten çok makbule geçer. Kanalımızın abone sayısı biraz düşük olduğu için şu sıralar biraz desteğe ihtiyacımız var. Arkadaşlar arabamız Lounge paket araba. Dolu bir paket. Fiat Egea'nın dolu bir arabası. Bunu söyleyeyim. Ve içine doğru geçelim. Arkadaşlar arabanın iç tasarımı bu şekilde. Şu şekilde büyük. Arka taraftan kapı içimizde bu şekilde. Şimdi arabanın içine oturacağım. İzmir biraz sıcak. Sıcak olduğu için de klimayı açtım şöyle. Bu şekilde bir çekim yapacağız. Şöyle USB giriş, arkada bir tane USB girişimiz var. Hala koltuk kılıfı almadım ben arabaya. Şimdi içini anlatırken şöyle. Arkadaşlar arabamız Fiat Egea Lounge paket bir araba ve 2023 model. Sıfır sayılır. Neden sıfır sayılır? Ben bu arabayı 2024'ün başına doğru daha çok kullanmaya başladım. Satın aldım Kasım Aralık ayında ve garajda durdu 1-2 ay. Benim bir işim vardı. Şehir dışındaydım ve araba İzmir'de kaldı. Bu yüzden kullanılmadı. 2024 Ocak gibi kullanılmaya başlandıktan sonra bu şekilde 2024 diye tabir ediyorum ben ama fakat fark etmez bu durum. Her neyse videomuza geçelim. Arabamızın yeni tasarımlı direksiyon simidi bu şekilde. 2020 sonrasında bu direksiyon simidi geliyor arkadaşlar bizlere. Ayrıyetten arabamızın tasarımında görmüş olduğunuz gibi double ekranımız, double ekran fonksiyonu bu şekilde bizleri karşılıyor. Bu ekrana da değineceğim. Videonun biraz orta kısmına doğru gelirseniz ve ilgilenirseniz eğer bunun özelliklerini ve değineceğiz. Kapı içlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Koltuk kılıflarımız bu şekilde orijinal. Herhangi bir koltuk kılıfı taktırmadım. Piyano bilek detaylar bu şekilde bizleri karşılıyor. Klimamız açık. Klimamız otomatik. Dengeye alarak da yapabilirsiniz veya dereceye alıp da hız ayarlaması vesaire bu şekilde. Ve gerçekten şu arttırıp eksiltmesi gerçekten hoş olmuş. Bunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde eğer ekranınızı kapatmak istiyorsanız şu tuşa yakınlaştırayım.
Uzun süre bastığınız zaman kapatıyor arkadaşlar. Direksiyon topuzumuz bu şekilde. Onun haricinde değineceğimiz şeyler klima tuşları. Klimamız bu şekilde arkadaşlar. Otomatik bir şekilde de alabiliyorsunuz. O kısmı çevirdikten sonra fonksiyonlar devreye giriyor. Piyano bilek detaylar dörtlülerin yanmış olduğu kısım, kapı kilidi, bagaj açma sistemi modunun olduğu yer piyano bilek detaylarla süslenmiş. Lounge paket arabada bunlar geliyor. Cruise kontrol vesaire şunları gösterelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direksiyon simidinin sağ tarafında cruise kontrol, sol tarafında ise hayalet ekranımızı ayarlamaya çalıştığımız, ayarlama yaptığımız kısım bizleri karşılıyor. Double ekranımız da burada bu şekilde. Herhangi bir video oynatım vesaire söz konusu değil. Fakat bazı arkadaşlar program yükleyerek video oynattığını söylüyor. Garanti dışı mı, garanti kapsamında oluyor mu? Arabayı dışı bırakıyor mu bilmiyorum ama bir ara ben de bir denemiş gibi oldum fakat vazgeçtim. O başaramadım. Kendim biraz uğraştım. Başaramayınca ben de vazgeçtim. Onu söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar arabanın yakıt ortalamasına değinecek olursak şehir içi kullanımımız 8-9-10 litre arasında, şehir dışı kullanımımız 5,5 ila 7 litre arasında gidip gelir. Bu şekilde bir kullanım fonksiyonu sizlere sunar. Onun haricinde söylemek istediğim başka ne var? 6 tane airbag'i var, 6 tane hoparlörü var bu arabanın. Güzel, kullanışlı, rahat bir fonksiyon bizleri karşılıyor ve sunuyor. Şimdi ben şeyi kapatacağım arkadaşlar, klimayı. İçerisi biraz soğuk oldu. Zaten ben klimayı çalıştırdığım için de havada hafif serinledi. Şöyle bastım ve kapattım. Şu tuşun içerisi sirkülasyon olduğunu biliyorsunuz. Start stoplu çalışıyor bu arabamız. Stop'a basacağım, biraz beklesin. Klimanın şeylerini atsın bir içinden. Bastığım zaman kapatıyor. Debriyajı basıp çalıştırıyorsunuz. Bunları ben şey için <laughs> söylüyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Bazı kardeşlerimiz veya bilmeyen arkadaşlar oluyor. Burada da öğrenmiş olurlar. Debriyaja basıp çalıştırmak her zaman daha araba için iyi bir şeydir. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Arka tarafımızın kapı içleri bu şekilde karanlıktır. Işığı açalım ama ışık pek bir etki etmedi. USB girişimiz de bu şekilde burada arkadaşlar. Bizleri karşılıyor. Burada ufak bir led tasarımı gibi bir şey yapmışlar sanki böyle. Şu parlıyor. Aynen led tasarımı gibi bir şey yapılmış buraya. Kumaşımız güzel. Güzel bir kumaştan yapılmış bu araba. Kumaşı sevdim. Hoş bir kumaşı var bu arabanın. Poşetler, naylonlar daha henüz üstünde duruyor. Yırtmadım arkadaşlar. İç tasarımımız da bu şekilde. Gidişatı konusunda arkadaşlar. Start stop'a da basıp bir kapatalım arabayı da.
Arabayı kapattık. Şimdi arkadaşlar, gidişatı konusunda araba yeterli mi yetersiz mi buna değineceğim. Araba gidişatı gayet güzel, rahat ve benim için yeterli. Çok hız sevmiyorsanız, gerçekten hız seviyorsanız da gider bu araba. Arabayı bastırdığınız zaman araba gayet güzel bir şekilde gider. Devrini aldırdığınız zaman biraz arabayı kullanmakla alakalı bir durum. Ha diyecek bazı arkadaşlar, ne alaka işte kullanmakla alakalı. Yani sen 30'la 40'la giderken 3. viteste 3. ne bileyim misal 30'la giderken yokuş yukarı çıkıyorum ve 3. viteste ise çıkamazsın. 2'ye atıp geçmen lazım. Mesela Fiat kullanıcılarına çoğu durum bu şekilde. Biraz safa anlatır gibi anlatıyorum ama saf temiz kalpli insanlardan bahsediyorum. Şimdi bunu anlatma sebebim şu: bazı arkadaşlar diyor ki işte çıkmıyor ve 3. vitesteyken yokuş yukarı 30 km hızla çıkıyor. 2'ye alacaksın, arabanın devrini verdireceksin. 36-37 olacak ikinci viteste, 40 da olabilir. Arabanın motorunun açık olma durumuna bağlı. Sonra ikinci vitesten 3'e atacaksın, devam edeceksin ve araba bakalım çıkıyor mu çıkmıyor mu. Ve eğer 4. viteste yokuş yukarı çıkıyorsun, otobandasın, 5. vitestesin, 4'e atacaksın. Biraz arabayı seri bir şekilde devrini aldırdıktan sonra 5'e atabilirsin. Bu arabalardaki durum bu şekilde işliyor. Devrini aldırmadıktan sonra vites geçişlerinde sıkıntı yaşarsan eğer gerçekten problem oluyor. Ve bu araba otomatik olsaydı gerçekten aşırı bir şekilde daha fazla, aşırı fazla tutardı diye düşünüyorum. Çünkü otomatik araba her zaman Türkiye'de yeni gündem olan arabalar arasında diyebiliriz. Kapı içimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kapı içi kumaşımız bu şekilde kumaş. Krom detay. İşte buradan şeyi açıp kapatma cam fonksiyonumuz. Airbag'lerimiz burada arkadaşlar. Airbag direksiyonda. Şurada airbag var. Torpidonun orada. Burada bir tane daha var. Diğer ikisi koltukların yan taraflarında diyebiliyor. Bakayım 2, 4. Diğer ikisi neredeydi onu valla unuttum şimdi bakayım. Yani 6 tane toplam airbag'imiz mevcut. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve benim bu arabada aşık olduğum bir nokta var. O da biz 6 kişiyiz arkadaşlar ve çok rahat bir şekilde arabaya binip iniyor bizimkiler. Toz kalmış. Arabayı yıkadım fakat gene de toz kalma durumu mevcut. Videomuzu burada sonlandıralım. Ben de yavaş yavaş eve doğru yol alayım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın. Ha, bu arada şunu fonksiyonlarına değinecektim. Buna da benim bir şey almam gerekiyor ama ne zaman alırım, ne zaman ederim gerçekten emin değilim. Bir ekran koruyucu gibi bir şey. Bluetooth ayarlama kısmı, Android Auto, Apple CarPlay fonksiyonu arkadaşlar. Burada saat diliminiz, işte Türkçe vesaire ayarların kısmı. Burada bakayım bir araç. İşte burada da arabanın ne zaman ışık yanması gerektiğini, işte uzaktan fonksiyonlarını vesaire buradan ayarlıyorsunuz. Ses ayarı, ekranı kapat mesela, daha demin söylemek istediğim şey. Çalıştırmak için ekrana dokunun diyor. Dokunalım bakalım. Hakikaten çalıştı. Benim bildiğim şuradan da kapanıyordu. Dur bakayım. Bakayım tekrar basınca açıyor mu? Evet, buradan çalıştırmadı arkadaşlar. Tekrar basıp açmamız gerekiyor. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.